Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Y G S denemelerinin dokuzuncusundayız. Umarım her şey yolundadır, güzel sorular oluyordur. Özellikle hani çok bilindik değil, kıyıda köşede kalmış hani böyle kavramları, sözel şeylere gitmeye çalıştım. Bunlar bizi yıkıyor. Sınava en yakın zamanda yapılan bu tür çalışma daha verimli oluyor. Bakalım burada ne olmuş? Yukarıda belirtilenlerden kaç tanesi plazmaya örnek olarak verilebilir? Arkadaşlar kutup ışıkları dediğiniz şey güneşten kopan hani yüklü taneciklerin, iyonların gelip de böyle tam kutup bölgelerinde girip böyle hani o manyetosferden kurtulan, dünyayı manyetik alanla koruyan manyetosferden hani böyle sızıp da böyle kutup bölgelerinden girdiği zaman atmosferle etkileşimi sonucunda oluyor. Kutup ışıkları ya da aurora deniyor. Bu evet plazmaya örnek olarak verilebilir. Mum alevi, mum alevinin olduğu ortam, yani mum alevi, yani alev dediğimiz, ateş dediğimiz şey, yani plazmaya örnek. Çünkü tam o yandığı anda oradaki civardaki arkadaşları iyonize ediyor. Yani onun için de alev yani plazmaya örnek olarak yani kabul edilebiliyor. Floresan lamba, işte neon lamba, bunlar tabii ki de iyonize olmuş gaz ortamlarıdır. Kesinlikle örnek olarak verilebilir. Magma dediğiniz şey yani dünyanın çekirdeğindeki yani yüklü taneciklerin oradaki sıcaklık ve basıncı düşündüğünüz zaman herhalde gayet güzelinden hani bir yani plazma örneği olur. Yıldırım da aynı şekilde, yıldırım düştüğü anda geçtiği yerde havayı iyonize ediyor. Yani yıldırımın kendisi de o zaman hani yüklü taneciklerden oluşan bir yapı oluyor orada. O da kabul ediliyor. O zaman tamamı bunların plazmaya örnek olarak verilebilir. Evet, devam edelim bakalım. Şimdi şöyle bir şey yaptık. Evet. Şöyle kalemimi de yana koyayım. Evet, uğur getirsin diye koyuyoruz. Sıvılarla ilgili söylenen. Ha, şimdi sıvılarla ilgili bakın yine bir sözel soru olacak. Yargılarından hangileri doğrudur? Islanma diye tanımlanan, tabir edilen olayın gerçekleşebilmesi için adezyon kuvvetinin, yani yabancı moleküllerle olan etkileşim kuvvetinin daha güçlü olması gerekir. Yabancı molekülü gördüğüm zaman ona tutunmalıyım, ona bulaşmalıyım. O zaman ıslanma dediğimiz şey gerçekleşiyor. Kohezyon kuvvetinden büyük olması. Kohezyon da komşu moleküllerle, yani benim gibi olan moleküllerle. Mesela bu kimde kuvvetlidir? Klasik örnek civadır. Civa onun için ıslatmayan sıvıdır mesela. Ama adezyon daha güçlü olmalıdır. Bu doğru oldu. Sıvılar en mükemmel şekil olan küre şekline getirmeye çalışan kuvvet yüzey gerilimidir. Evet, yani bunda etkilidir. Bunu doğru kabul edeceğim. Yüzey gerilimidir. Yani mutlaka ve mutlaka yani böyle derli toplu durmaya çalışıyor. Hacmiyle yani yüzey alanını karşılaştırdığınız zaman mümkün olan en küçük, yani hacme göre en küçük yüzey alanını elde etmeye çalışıyor. Bunda da tabii yine kohezyon yardımcı oluyor ama yüzey gerilimi de var işin içinde.
Tamam, yüzey geriliminin oluşumunda, yani yüzey geriliminin oluşumunda kohezyon kuvveti etkilidir. Doğrudur. Mesela bir kabı düşündüğünüz zaman şöyle baktığınızda şuradaki molekülü yandan herkes çekiyordur böyle. Yani klasik gösterimdir bu. Yüzeydekini de böyle böyle çekiyor, alta çekiyor, yana geriyor, diğer çaprazı çekiyor. Üstten şey olmadığı için burayı böyle çarşaf gibi gerer. Yani o zaman da kohezyon kuvvetinin bu olayda nasıl etkili olduğunu görürüz. Bu da eğitim öğretim amaçlıydı. Yani yüzey gerilimi ile ilgili bir şeyleri tazeleyelim istedik. Devam edelim. İkinci soruya, pardon üçüncü soruya geldik. Evet, şöyle bir şey oldu. Bardaktaki, ha ne diyor ya bir dakika. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi kılcallık kavramıyla ilişkilidir? Bardaktaki çaya kesme şekerin dokundurulmasıyla çayı kendine doğru, hani böyle bardak durur burada böyle şey var. Sen böyle kesme şekeri böyle köşesinden tutarsın getirirsin ya, şuradan temas ettin böyle çayı içeri almaya başlar. Hatta böyle çözünür, parçalanır, çayın içerisine karışır ama böyle çayın yükseldiğini görürsün. Ya da bazen hani böyle çay tabağının yani kenarında şu bardak olsun işte, şurada unuttuğum bir şeker olur, biri çarpar, çay dökülür, gelir bunu ıslatır böyle kahverengi, yani çayın kırmızımsı rengi, ama bir bakarsın yani şeker dağılmış bile, yani böyle kendi içine çeker. Yani bu, bu var, bu olur. Kağıt havlunun suyu emmesi benzer şekilde kesme şeker çekiyorsa kağıt havlu, peçete, mendil, bunlar da suyu emmesi kılcallıkla alakalıdır. Yakından baktığınız zaman kağıt havlu dediğiniz şey liflerden oluşan bir yapıdır. O lifler de tabii ki de suyu kendine çekiyor, o özelliğe sahipler. Gaz lambasındaki fitilin haznesindeki gazı emmesi. Şimdi gaz lambası biraz antikaya giriyor arkadaşlar. Bunu gören var, görmeyen var. Çalışanını gören daha az tabii yani. Böyle belki babaannenizin, anneannenizin evinde görmüş olabilirsiniz ama artık onlar da kullanmıyor. Belki ne bileyim gittiğiniz kafedir, oturduğunuz hani böyle bir mekandır. Orada masanın kenarına bazen böyle küçük mumlar falan böyle e, yani küçük, yani böyle gerçekten gelip çakmakla yakıyorlar, böyle alevi oluyor, küçük camı oluyor. Öyle gaz lambasına benzer şeyler oluyor. E orada da mesela hani şöyle bir kabı şeyi olsun mesela, böyle işte burada alevi oluyor, yanıyor buradan alev. Şurada mesela zımbırtısı var. Şuradan böyle geliyor fitil. Burada gazın içinde duruyor. Gazı buradan çekiyor. Buradan da yakıyor. Kendisi yanmıyor. Çektiği gazı yakıyor arkadaşlar. Yani haberiniz olsun. Bu da olur yani. Böyle bir şey de var yani. Ağaçlarda topraktan emilen suyun yapraklara kadar çıkması olayı kılcallığın en ciddi örneklerinden biridir. Hatta metre olarak inanılmaz e, yani seviyelere çıkarılabiliyor. Bu da doğru. Hidrofor, e, artık bir şey uydurayım demişim herhalde ben. Yani olmasın hesabı. Hidrofor ya da tulumba yardımıyla kuyudan su çekilmesinin kılcallıkla ilgisi yoktur. Çünkü kullanılan boruların kalınlıkları kılcallığı gözlemleyebileceğimiz kalınlıklarla alakasızdır. Yani olay bir kere alakası. Tulumbadan ne alaka? Yani bu tamamen basınçla alakalı bir şey. Yani burada dört tane cümlem doğru oldu. Kılcallıkla ilgili oldu. Evet, güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Şimdi bakalım, devam edelim. Burada neler oluyor?
Silindir şeklindeki metal cismin dayanıklılığını yarıya indirmek için aşağıdakilerden hangisini yapalım? Bir kere dayanıklılık neydi arkadaşlar? Dayanıklılık. Şöyle evet yazalım. Kesit alanı bölü kesit alanı bölü hacim diyoruz biz burada. Şimdi burada baktığın zaman bir bölü h'a bakacağım ben yani. Neden? Çünkü burada pi r kare diyorum ben. Bölü pi r kare, pi r kare çarpı h diyorum. Çat çat gitti. bir bölü h benim dayanıklılığım olur. Kesit alanını yarıya indirmek. Kesit alanını yarıya indirdiğin zaman sen şimdi pi r kareyi, burada da aynısı var. Gene bir bölü değil yani, olmadı bu. Boyunu dört katına çıkarmak. Bak dayanıklılığı azaltıyorsun. Yarıya değil dörtte birine, boyunu dört katına çıkarınca bir bölü dört h yapıyorsun. Dörtte bire indiriyorsun. Olmadı. Kesit alanını iki katına çıkarmak. Bu zaten gidiyor. Direkt şuna bağlı. Düzgün cisim olduğu için direkt buna bağlı. Bu da olmalı. Hem boyunu hem de kesit alanını yarıya indirmek. Bu olur. Zaten yani kesit alanı olayı etkilemiyor. Boyunu yarıya indirirsen yani tabii ki de dayanıklılığını yarıya indirmiş olursun. Bu tuzak kime? Şunu yazmadığın zaman hani her defasında hesaplamaya kalkarsan diye hani deneyecek olan arkadaşlarıma. İki, bu hiç olmaz. Ee, yani değil mi? Böyle yarıya indirmek, bak yakalanıyorduk az daha. Yarıya indirince daha dayanıklı oluyor aslında. Şuradan yani yarıya indirme. Hem boyunu hem de kesit alanını iki katına çıkarmak. Kesit alanı etkilemiyordu. Dayanıklılığı o zaman bir bölü bir bölü iki h gelecek burada. Dayanıklılık yarıya inmiş olacak. Edirne'ye gider bu. Evet. Çünkü yarıya indirmekten bahsediyorduk dayanıklılığı. Evet bakalım bir tane de kuru kum sorusu olsun istedik. Evet şöyle bir şey. Şekilde verilen e, dereceli kapta yüzde kırk boşluklu yapıya sahip kum varmış. Yani bunun yüzün, yani aynı şey, sayı değişse de aynı şey arkadaşlar. yüz santimetre küp var, kırkı boşlukmuş. Kaptaki kütlenin yüz elli gram artması için e, yani kaba su döküldüğünde su seviyesi nereye gelir? Şimdi ben bir kere şuraya kadar gelebilmem için bunun içindeki boşluklu yapıyı doldurmam lazım. Bunun içine bir kere kırk gram su gitti. kırk gram su bunun içindeki boşluğu doldurdu. Şimdi bu da kırk gram. E o zaman ben yüz elli gram artış istiyorum ya. yüz on daha koyacağım buraya. yüz on gram daha gelecek şöyle. yüz on gram da buraya gelecek. E o zaman ben yüzün üzerine, yani bak yüz elliyi eklemiş oldum bak şu anda, değil mi? yüz elli gram artışı suyla tamamladık. E ondan sonra da yani olay gerçekleşmiş olacak. Hangi çizgiye geldi? yüzdü, yüz on da üzerine geldi. yüz santimetre küp çizgisine yüz on gram da bu. Hacmi o zaman ne olacak burada? iki yüz ona gelecek buraya. iki yüz on santimetre küp çizgisine gelir. Evet. iki yüz on santimetre küp. Evet, burada da suyun öz kütlesinin bir olduğunu unutmuyoruz. Ona da dikkat. Yani o gramın hacme denk gelebilmesi için kullandığımız su olmalı. Ona da dikkat.
Şimdi evet, aynı yük miktarına sahip K L metal küreleri. K L metal, bu K olsun. Bu evet aynı yük miktarına sahip. Artı Q eksi Q olabilir. Eksi Q eksi Q artı Q artı Q olabilir ama miktar dedi, dikkat. Tamam, nötr bir elektroskopa dokundurulup ayrıldıktan sonra L, L'ye dokundurulunca ha, K yapılıyormuş kürelerinden K nötr bir elektroskopa dokunuyormuş. Şöyle bir şey. K buna dokunduğu zaman sonuçta bunun yapraklarının açılmasına sebep olacak. Paylaşacaklar yükü. Sonra e, L'ye dokunduruluyormuş. Buradan geliyor. Buradan geliyor. Buna dokunduruluyor. L'nin yükünde değişme olmadığı gözleniyormuş. Wow. Tamam, o zaman ne olacak şimdi? L'ye vay canına. Yani burada e, galiba nasıl olacak? Burada aynı yük miktarına sahip dediler ya. Galiba şey oldu. Hani bunlar aynı yük olsa, mesela bu da eksi Q olsa, bu da eksi Q olsa, bu buna dokunduğu zaman yükünün bir kısmını verecek ya, ondan sonra az yükle gelince e, bu buna dokununca tabii ki de ne olur? E, ona göre bir paylaşım olur. Yani tamam. Yani işte neyse, buna gelip de dokunduğu zaman herhangi bir yük alışverişi olmuyormuş. Daha sonra L küresi aynı elektroskopa dokundurulduğunda, şimdi K elektroskopa dokundurulduğunda kendi üzerine düşen bir yük payı vardı. Yük yoğunluğu vardı. K'nin yük yoğunluğu neyse sonuçta elektroskopun da yük yoğunluğu odur arkadaşlar. Aynı yapıdalar. L'ye dokununca K bir şey olmuyorsa L de gidip elektroskopa dokununca bir şey olmaz artık. Yani değişiklik olmaz arkadaşlar. Aynı yük yoğunluğuna sahipler. Buna daha sonra L Y S'de potansiyelleri aynı olmak deniyor. Ama burada sadece yük yoğunluğu deyip geçeceğiz. Evet. Şimdi trenli mirenli bir şeyler olmuş olsun istedik. Bir tane tünelimiz var. İşte X tarafı, Y tarafı. Biri buradan girecek, biri buradan girecek. Sabit hızlarla hareket eden şekildeki K L trenleri şekildeki konumlardan aynı anda geçip tünele aynı anda. Ya sen şimdi D yolunu aynı anda alıyorsan, bu da iki D yolunu aynı anda alıyorsa, şu arkadaşınız V ise bu arkadaşınız iki V'dir. iki kere iki dört yani. Şimdi trenlerin son uçları Y hizasına aynı anda geliyor. Y hizasına. Şimdi ne oldu? Bak bir dakika, şimdi karışıklık olmasın. Şimdi biri böyle, biri böyle. Kim bu? L. Biri de böyle. Şöyle bir şey. Bu da K. Şimdi arka uçları, son uçları Y hizası. Y de burası ya. Ben bu yolu alıyorum. O zaman ne yazarım? Tünel artı K eşittir iki V çarpı T. Bilmiyoruz süreyi. E burası da bu böyle geliyor. E, L yolu da L yolu da işte V çarpı T. Bunu burada yerine yazabilirim. O zaman ne oldu? T artı K eşittir iki L oldu. Böyle bir şeyim var.
E burada hiçbir şey yazamazsınız ha. Ne bunda bunun arasını söyleyebilirsiniz. Bu da iki ile. Tamam, hangileri kesinlikle doğrudur. Hiçbir şey söylenmez buradan. Haydi dediğimiz anda. K ile L'nin boyunu karşılaştıramazsın. Aha, kurtulduk. K'nın hızı L'nin hızından büyüktür. Hatta iki katıdır. Bu doğru oldu. Bunlar hayatta konuşulmaz arkadaşlar. Yani yanıt ne oluyor? bir ve üç oluyor galiba. Evet, burada sizin ne yazabileceğinizi merak ettiğim için böyle yaptım. Çünkü bu denklemi elde etmeden şuraları okuyup okuyup buraya gelip şekle bakan arkadaşlarınız oluyor. Sakın böyle çözmeyin bu soruları. Evet, devam edelim bakalım. Heh, geldi gene bir tane optik sorusu, eşit bölmelendirilmiş. Düzlem üzerinde bulunan düzlem aynaya gelen I ışının yansımalardan sonra hangi noktadan geçeceği. Böyle garip garip verebilirler. Yansıtmakta zorlanabilirsiniz. Yapacağınız şey şu. Çok net geçtiğini düşündüğünüz bir yer bulun. Bak burası. Sonra bunun görüntüsünü bulun. Bak ayna köşegen duruyor ya. Bir köşegen, yarım köşegen, yarım köşegen, bir köşegen. Şurası oluyor. Yani sanki şu noktanın görüntüsünü buluyormuşum gibi. Sen böyle geliyorsan o da böyle geliyor ve ikiye bir devam ediyor. Bak şöyle geçiyor işte. Bak şu noktadan geçiyor. Gördün mü? Yani yansıyınca böyle geçiyormuş. Böyle tereddüt etmeden bulabilirsiniz. Bu noktalardan uğramıyorsunuz. Bu noktalardan geçemiyorsunuz. X ve Y olur bunun yanıtı. Basit gibi gözüken ama çizimle bizi öldürebilecekleri bir soru oldu bu arkadaş. Ha, şimdi bir kırılma sorusuyla karşı karşıyayız. Şöyle prizma gibi duran bir yer var. İç kısmı, yani şurası işte iç kısmı Y ortamı, burası X ortamı, burası da Z ortamı. Dikkat. Şimdi baktığında, baktığında bu böyle gelmiş. Normalimizi çizelim şöyle. Benim gitmek istediğim yol şöyle bir şeyken normale yaklaşmışım. Yani Y'nin indisi X'in yani indisinden büyük. Ama sonra böyle geliyor ya, bak köşegen gidiyor. Şimdi e, baktığınız zaman burası ikiye bir gidiyor. Çok dikkat arkadaşlar. Yani bilemem edemem falan filan kesinlikle olamaz gibisinden hani böyle bu soru yanlış sakın demeyin. Burada köşegen geliyor. Bu ikiye bir duruyor. Yani dik olmadığı halde bakın şöyle olaydı, şöyle olaydı burası, bu dik olurdu buna. Bu da köşegen, bu da köşegen, dik geçiyor. Y ve Z'yi karşılaştıramayız derdin. Ama öyle değil bak. Böyle duruyor. O zaman hani ne olmuş oldu? İşte şöyle, şöyle bir geçiş var yani. Yani dik olmadığın halde etkilenmeden geçiyorsun. O zaman siz aynısınız. Aynısınız. Y büyüktü. Y ve Z aynı oldu. X onlardan yani şey olacak. Yani ne denir? Yani burada söyleyebileceğimiz şey, yani burada tabii güzel de çizmemişiz ama artık yapacak bir şeyimiz yok. Aynen öyle. Güzel çizmemişiz. Bunların eşit olduğunu söyleyebiliriz. Y ve Z yani şu anda aynı. X de onlardan küçük olacak. E şimdi baktığında Y ve Z Evet, kesinlikle olamaz demiş. Şimdi ben soruyu nasıl çökerttim biliyor musun? Kesinlikle ben kendim hata yapmışım herhalde. Yani e, ondan kaynaklı bir şey olacak. Ondan kaynak. Bunu böyle söyleyebiliriz. Burada bakın hani o biraz önce anlattığım olay var ya. Hani bunu dik yapıp dik ayar verip mesela burada şöyle geliyor ya bak köşegen. Ben de mesela ona göre şöyle geleydim böyle mesela. Bu buradan böyle dik geçseydi o zaman Y ve Z'yi konuşamazdık. X dandik derdik yani, değil mi? X'in en küçük olduğu seçeneği arardık. Bak hepsinde X bir şekilde Y X'ten büyük ya bak. Y X'ten büyük, Y X'ten büyük, Y X'ten büyük oluyor. Y X'ten büyük oluyor ama burada X Y'den büyük. Bunun sorunun yanıtı Edirne olacaktı. Benim çizimimden kaynaklı bir sıkıntı var burada. Affedin lütfen. Evet, şimdi devam edelim bakalım neler var başka. E, mercekler geldi yine. Mercekler güzeldir. Böyle ışın düzeyinde soru sorulabilir. Işının izlediği yol verilmiş. Noktalar eşit aralıklıymış. İşte bunların odak uzaklıklarını karşılaştırsana. Asal eksene paralel gelen uzantısı odaktan geçer. O zaman şuradaki bir birime, bir birime ben bunun odak uzaklığı diyorum. Bu bir. Tamam. Şimdi buna baktığımızda şuradan gelen yani şuraya gidiyormuş. Yani iki birimden gelen iki birime gidiyor. Hani iki F'den gelen iki F'ye gidiyor gibi. O zaman bunun da odak uzaklığı bir olur. Buna baktığımızda da aynı mantık. Hani iki F'ye gitmeye çalışan uzantı olarak iki F'den geçer. E o zaman bu bir bölü ikiye gider. Evet, bir ile iki eşit oldu. F üç de onlardan küçük oldu. bir ile iki eşit oldu. F üç de onlardan küçük oldu. Evet. Devam edelim bakalım başka neler gelecek. Evet. Şimdi böyle eğik düzlemli eğik düzlemli sürtünmesiz güzel bir ortam var. Düzenek eşit kütleli cisimler var. Şimdi beta daha büyük olduğu için bunların hepsi eşit kütleliymiş. Bunun tabii kütlesinin ne olduğu önemli değil. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde olduğu için kim ne tarafa çekerse ona göre takılacak. Ama beta'nın büyük olması buradaki kuvvetin, yani buradaki M G sin beta'nın, sin beta'nın daha büyük olması anlamına gelir. Şuna göre bu sistem bu tarafa doğru hareket etmeye başlar. Hangileri sabit ivmeli hareket yapar diyor. Yani bütün sistem zaten hareket etti ivmeli olarak. O zaman hepsi ivmeli hareket yapar. Başladı değil mi? Sonra başladı ivmeli hareket. Bir süre sonra ipler kesildiğine göre iki ip birden çat çat kesiliyor. İşte başta hepsi ivmeli hareket yapıyordu ama yatay ve sürtünmesiz düzlemde kalan arkadaş artık sabit hızla gidecek. Bu hızlanmaya devam edecek olur. Bu yavaşlayacak, duracak, sonra geri dönecek, aşağıya doğru hızlanmaya başlayacak. Gene ivmeli hareket yapar. Hiç sıkıntı olmaz. X ve Z ivmeli hareketlerine devam ederler. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tamam. Güzel. Burada da hafif hafif dinamik etkisi yapmak istedik. Şimdi bakalım.
İç direnci, iç direnci e, önemsiz üreteç falan filan bir şeyler söyledi. Özdeş lambalardan kurulmuş. Şekildeki devrede S anahtarı kapatılırsa X ve Y'nin parlaklıkları ne olur? Şu anda X ve Y'nin parlaklıkları arkadaşlar, buraya V dersek iki kişiler V bölü iki, V bölü iki olacak. Bunu kapattığın anda yani e, ne olur? Şöyle bir şey olacak. X burada duruyor. Ondan sonra Y burada duruyor mesela. Şuradaki iki lambayı, isimsiz iki lambayı devreye aldın sen şimdi böyle. E şimdi sen burada bunlara R dersen, yani özdeş lambalar diyor ya, bunlara R dersen mesela R ile iki R'nin hani paraleller ya, R ile iki R. Burası komple düşünüldüğünde iki R bölü üç olur. E o zaman sen R'nin yanına bunu getirmiş oldun. Eskiden R'ye R idi, yarı yarıya paylaşıyorlar dirençleriyle orantılı olarak. Şimdi o zaman bunun voltajı artmıştır, bunun voltajı azalmıştır. Onu da söyleyelim. O zaman Y'ninki azalır. Başka da kimse yok. X'inki de artar. Aman ne güzel yakaladık. Evet, Adana olur. Böyle de yapılabilir tabii. Evet. Devam edelim bakalım. Devam edelim. Şimdi şuna geldik. Ha, termometre ile ilgili olaraktan bir soru var burada. Şimdi uzun uzun anlatmışız mecbur kaldığımız için. Aynı şartlarda ölçeklendirilmiş. Yani aynı, aynı fabrikanın tüpleri alınmış, farklı insanlara verilmiş. Bunlar da bölmelemişler yani. E, suyun donma noktasını ve kaynama noktasını gösterdim demişiz böyle. Evet, ondan sonra da işte bakacağız. Termometreleri elli santigrat derecedeki bir yere götüreceğiz. Şimdi bakıyorum burası seksen bölme. Şöyle bir şey, seksen bölme. Burasına bakıyoruz yüz yirmi bölme. Buraya bakıyoruz yüz elli bölme. Şimdi sen buraya bir tane Celsius termometresi koydun. Burası sıfır, burası yüz ya. Şimdi bunu elliye götüreceksin ya sen. Şimdi burada nelere denk gelecek yani? Buralarda nelere denk gelecek? Şu sayılar ne olacak? yüzde elli yarı yarıya olacak yani. Yarı yarıya olacak. O zaman seksende kırk olur burası. O zaman buradaki sayı altmış olur. Burası yüz yirmi idi ya. Yarısı olacak ya bu şimdi bunun. Ne olacak? altmış olacak. Eksi kırk var ama burası yirmi okur. Buraya bakıyoruz şimdi. Buna baktığımızda yüz elli var. yetmiş beş koyacağız bunun üzerine bu aralığa. E şimdi yirmisi buradan elli beş oluyor o zaman galiba, değil mi? Aynen öyle oluyor. yetmiş beş oluyor. Şimdi buradaki okunan sayılar ne oldu? M'nin daha büyük oldu. Sonra K'nın oldu. Ondan sonra da L'nin oldu. Okunan değerler, sayısal değerler olarak bakıyoruz. M var, K var, L var. Haberiniz olsun. Yüzde, yüzde elli olunca formüle koymaya gerek yok. İşte bunun formülü var biliyor musunuz? seksende kırk oluyor. Bunun üzerine altmış. E burada yüz altmış oldu. yirmi. Çünkü sıfıra geleceğim sonra yirmi gibi. Bu sıralamayla olacaktır. Evet.
Sonra bakalım şimdi burada ne varmış. Evet. Işıkla ilgili olarak hangileri doğrudur? Işık bir enerji çeşididir. Evet, yani insanı öldüren çeşidi bile var. Aynen öyle. Mesela gama ışınları diyoruz. Işın da diyoruz da ışık sonuçta yani. İstersen elektromanyetik dalga ne, ne diyorsan de. Enerjisine göre ışık aynı ortamda olmak şartıyla farklı hızlarda yayılabilir. Yani enerjisi yüksek olan hızlı mı gidiyor? Hayır. Işık hızı diye bir kavram var. Bütün ışıklar için boşlukta aynı. Aynı ortam. Hız ortam tarafından belirlenir arkadaşlar. Bu yalan oldu. Bu olmaz. Bir doğruydu. Işık her yönde küresel olarak yayılır. Hayır, küresel olarak yayılan sestir arkadaşlar. Işık doğrusal yayılır. Ondan dolayı minik bir hatırlatmadır. Doğrusaldır. Bu şekilde gölgeyi ya da elimizi hani ışık kaynağıyla duvar arasında tuttuğumuz zaman hani duvarda oluşan gölge şekli elimizinkine benzer yani. Bu sayede oluyor. Işık doğrusal yayıldığı için oluyor. Ama küresel dediği için yanlış oldu. Burada da ne olur? Yalnız bire gider. Evet, bu denemenin de sonuna geldik. Umarım iyi gidiyordur. Diğer denemede görüşmek üzere.